Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga 30. hafta mücadelesinde Hannover Wolfsburg'u ağırlayacak. Hannover ligde 8. sırada, Wolfsburg 9. sırada bulunuyor. İkisi de Avrupa Ligi mücadelesindeler. Hannover son hafta Schalke deplasmanı 3-0'lık bir mağlubiyet aldılar. Tabi bunda Avrupa Ligi maçından çıkmalarının da etkisi olabilir. Normalde Hannover zor yenilen bir ekip görüntüsündeydi hep. Biraz da moral bozukluğu, biraz yorgunlukla o maçtan 3-0'lık bir mağlubiyet ayrıldılar. Wolfsburg ise Hannover'a göre son haftalarda daha iyi bir performans sergiliyor. Geçen haftaki Dortmund mağlubiyeti normal tabii ki. Ondan önceki haftalarda seri galibiyetler almışlardı. 4 hafta üstte galip gelmişlerdi. Gerçekten zorlu bir maç olacak. Hannover'ın dezavantajı var burada. Perşembe, pazar, çarşamba oynayacak maçlarını. Bir haftada 3 maç oynamış olacak. Bu yoğun programda gerçekten kadro genişliği çok iyi olan bir takım değil Hannover 96. Gerçekten zor bir maç olacak onlar adına. Ben bu maçta sırf bu yoğunluktan dolayı Wolfsburg'u bir adım önde görüyorum Hannover 96 karşısında. Sizlere de bu maçtaki önerim 0-2 oynamanız, yani 0 ya da 2'yi tercih etmeniz olacak. Diğer bir seçenek olaraksa gol bahsini oynamak isteyenler ise 2-3 gol aralığının geçilmeyeceğini düşünüyorum ben bu maçta.
Baba Torik.